Arkadaşlar merhaba. Bugün basit bir şarkıyla geldim karşınıza. Daha doğrusu türkü diyelim. Magosa Limanı. Bayağı bir basit çalımız. Yani en basit yerden çaldım. Daha farklı yerlerden de tabii ki çalınır. Videolarımda var. Yakın çekim yoktu. Bunu bir atayım dedim. Basit şarkı çalmak isteyen arkadaşlar için bu şarkıyı yani rahat rahat çalarsınız diye düşünüyorum. Şöyle klarnetimi yaklaştırayım. Si'den başlayacağız arkadaşlar. Bilmeyenler için. Hepsi kapalı. Arka oktav tuşu basılı. Buradaki Si'den başlayacağız. Si'den başlıyoruz tekrardan. Si, do, re diye çıktık. Şarkı zaten sürekli aynı ritimle dönüyor. O yüzden tekrardan video uzun olmaması adına çekmiyorum oralarını. Sürekli zaten Si'den başlıyoruz. Ondan sonra ikinci partide Fa diyezden başlıyoruz. Uyan Halim uyan derken. Yani basit bir parça, gördüğünüz gibi en fazla buralara çıktık. Yani çok diklere çıkmadan çok rahat çalınabilecek bir parça. Yine ben bunun ilerleyen dönemlerde daha farklı yerlerden de atmayı düşünüyorum. Bakalım, bakarsınız, hoşunuza giderse buradan çalarsınız. Herkese iyi üflemeler dilerim. Kanalımı takip etmeyenler abone olursa memnun olurum. Herkese iyi üflemeler.